Herkese selamlar arkadaşlar, ben Deniz. Bugün hep beraber BİM on üç Ağustos Salı günü resmi kataloğunu inceleyeceğiz. Hep beraber başlayalım. yüzde üç yağlı yoğurt yüz dokuz, laktozsuz yoğurt yirmi dokuz elli, sandviçe toz peyniri üç yüz doksan beş, kelle göbek kaşar peyniri doksan dokuz, bademli içecek on beş doksan, tereyağı yüz yirmi dokuz, piliç baget altmış dokuz doksan, mini baget ekmek kırk altı elli, sütlü ve kremalı kahveli pasta eti Patiseria on dokuz lira, atlet erkek doksan dokuz lira, boxer erkek yüz yetmiş dokuz, likralı ip askılı atlet kadın seksen dokuz, silip kadın yüz on dokuz, sütyen yüz doksan dokuz, kalem ruj seksen dokuz, maskara doksan dokuz, renkli nemlendirici yüz seksen dokuz, vücut spreyi kırk yedi lira elli kuruş, çiçek mini tarak kırk beş lira, sedefli mandal toka yetmiş dokuz lira. Evet arkadaşlar, bugün hep beraber BİM on üç Ağustos Salı günü resmi kataloğunu inceledik. Ben Deniz, sizler için buradayız. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuza yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve bu fiyatları sevdiklerimizle paylaşmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın lütfen.